Mutlu günler diliyoruz. Ofsaytımsı yepyeni bir bölümüyle daha siz değerli aboneleri ve abone adaylarıyla buluşmaya devam ediyor. Bu videomuzda Fenerbahçe Net Global Sivasspor karşılaşması ve Rams Başakşehir Beşiktaş maçlarını konuşacağız. Emrah Savcı benimle birlikte olacak. Hoş geldin Emrah Savcı.
Hoş bulduk.
Bu karşılaşmaları değerlendireceğiz Emrah Savcı ile birlikte. Fenerbahçe dün Sivasspor'u konuk etti saat 19'da ve Sarı Lacivertler kendi evindeki müsabakayı 4-0 kazandı. 24. dakikada Samet Akaydın, 54'te Tadic penaltıdan, 82 Amrabat ve 90+4'te de Allan Saint-Maximin Fenerbahçe'nin gollerini attı. Beşiktaş maçı ise 0-0 bitti. Bizim hazırlattığımız volümüzde de görünüyor. Fenerbahçe Mourinho'dan beklenen oyun diyebilir miyiz?
Ben şahsen katılmıyorum.
Neye katılmıyorsun?
Çok net söyleyeyim. Burada da şu sonuç çıkıyor.
Evet.
İzleyenlerimiz de takdir ettikleri üzere bizim birbirimizden haberimiz yok. Değil mi? Buradan bu sonuç çıkıyor.
Nasıl birbirimizden haberimiz?
Yani sen bu volü hazırlarken ben bir dahlim olmadığını da böylece anlamış oluyoruz.
Hayır, biz bu volü arkadaşlarımıza hazırlatıyoruz. Biliyorsun arkada profesyonel bir ekip var.
Evet, evet.
Ve bu vol, bir şey diyeceğim.
Çok ciddi bir ekip var biliyorum da. Evet, buyur.
Sonuçlara göre bu voller hazırlanıyor. Neye?
Tamam, hayır sen söyledin şimdi.
Tamam. Heh.
Mourinho'dan beklenen oyun yazmışsın.
Tamam.
Bana göre beklenen oyun bu değil.
Ne?
Neden değil?
Evet.
AZ Alkmaar karşısında neden yoktu bu beklenen oyun peki?
Tamam, ne? Beklenen oyun ne?
Beklenen oyun şu. Bitik Sivasspor'a karşı.
Bitik.
Evet.
Evet.
Sahasında, kendi sahasında bitik Sivasspor'a karşı 3-4 tane ciddi eksiği olan, özellikle Rey Manaj gibi önemli bir virtüözü olmayan Sivasspor'a karşı 4 tane atılmış bir gol. Haklı bir galibiyet, evet. Süper Lig'de Galatasaray'ı takip açısından önemli ama ben Mourinho'nun açıklamalarına değinmemiz lazım. Mourinho'dan beklenen oyun falan değil hocam bu.
Ne değil ya?
Bu Mourinho'nun bir takım işte AZ Alkmaar sonrasında biliyorsun yine Zeki Murat Göle vardı sahada.
Evet. Cezası var adamın yani.
Tamam cezası var. Neden cezası var? Bunları konuşmamız lazım.
Tabii konuşalım, buyurun.
Yani Sivasspor karşısında beklenen oyun diyerek başka taraflara bir algı operasyonu yapıyorsun hocam.
Fenerbahçe sezon başından ya hocam ben algının kelime anlamını bile bilmem ben.
Sen bu algıları da çok iyi yapan bir kardeşimizsin. Şu anda beklenen oyun
Bak o kadar şey bilmiyorum.
diyerek şu anda Fenerbahçeli taraftarları da biz aldatmayalım hocam. Çok net söyleyeyim sana.
Fenerbahçe sezon başından beri herkes demiyor muydu? Nerede atak oyunu, nerede bol goller?
Evet.
E tamam.
Atak oyundan kastın ne?
Yani Fenerbahçe'nin 4 tane gol atması atak oyunu oynamadığını mı gösteriyor?
En-Nesyri'nin arkasında. Hayır. Hayır. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Neden katılmıyorum?
Hayda.
Şunun için.
Tamam, neye katılmıyorsun ha?
Argümanlarımı masaya koyayım.
Koy.
Şimdi sen haftalardır şu ana kadar 19 tane resmi maç yapmışsın.
Hı.
11 ligde 8 tane de Avrupa ve elemelerde maç yapmışsın. <clears throat> Ve Fenerbahçe'nin ideal 11'ini bana söyleyebilir misin? Ben sana söyleyemem. Kimse de söyleyemez.
Tamam.
Bizi izleyenler de söyleyemeyecek. Emin ol buna. Çünkü Fenerbahçe'nin bir ideal 11'i yok kardeşim.
Yani sen Çağlar'la Samet'le ikili yapıyorsun. Çağlar sakatlanıyor, Djiku'yu atıyorsun. Bekao'ları sonra oyuna atıyorsun. Fenerbahçe'nin bir tandemi var. O tandemde Djiku ve Becao'dur. Bu kadar basit. Fantezi yapmaya gerek yok. Çeşitlendirmeye gerek yok.
Yaptı da ne oldu? Bir şey mi oldu? Onu anlamadım ben şu an.
Mert, bir dakika bir yere bağlayacağım ben seni.
Neye bağlayacağım? Ha.
Bak müsaade edeceksin.
Ediyorum.
Mert Müldür'ün yerinde Filip Kostic'i oynatıyorsun değil mi?
Evet.
Filip Kostic o mevkinin oyuncusu mu?
Yani yer yer bekte oynuyor ama açık oyuncusu.
He bak bir dakika şimdi o mevkinin oyuncusu değil.
Evet. Tamam.
Juventus'ta açıkta oynayan bir oyuncu.
Açıkta oynuyor.
Mert Müldür'den umudunu kesmiş. Gelelim ortaya. Mert Hakan Yandaş gibi bir provokatör oyuncumuz var. Değil mi? Ciddi bir provokatördür kendisi. Hem Trabzon'da yaptıkları ortada hem Galatasaray maçlarında yaptıklarını hala hafızalarımızda.
Tamam.
Mert Hakan'ı oynatıyorsun. Bana göre önemli bir taze kan olmuş oraya. Çünkü AZ Alkmaar karşısında oynayan o ikili, Amrabat'ı beslemeyen bir ikili vardı orada. Ve önemli bir hamleydi. Tamam, buraya da geçtik. Gelelim Tadic'e. Gelelim bana göre bu maçın en kötüsü olan Szymański. Bu Szymański'nin dokunulmazlığı mı var? Ben sana sorayım.
Doğru. Ben de istemiyorum Szymański'yi.
Yani neden Szymański üzerinde farklı bir şey yapmıyor hoca?
Ya hoca şu an bir şeyler deniyor olabilir.
Ya kardeşim, ya güzel bir şey deniyor olabilir de.
Bundan doğal bir şey yok. Fenerbahçe 3 puan aldı mı? 4 golle aldı mı?
Ya 3 ya 4 gol atabilirsin bak karşında Sivasspor var diyorum.
4 gol. 4-0 ya. 4-0 ya. Ne var? Ne yapalım yani?
Karşında bitik Sivasspor var ya. Ya bu oyunu neden AZ Alkmaar'a oynamadın kardeşim?
Nasıl bir... Hayır ben şunu da anlamıyorum. Sivasspor niye bitik oldu şimdi onu çözemedim ben.
Ya 3 maç kazandı diye şimdi evet 3 maç üstü ya 3 maç üst üste kazanmış.
Kaç puan Sivas'ın? 17 puanı yok mu ya Sivas'ın? 7. sırada Sivas 17 puanı var ya.
Ya bir dakika abicim 3 maç üst üste kazanmış.
Beşiktaş 21 puanlı, 4 puan var arasında.
Ya Beşiktaş'la daha ağır konuşacağız.
Sivas bitik oluyor, Beşiktaş bitik olmuyor ama.
Bak Beşiktaş hakkında daha ağır konuşacağız. Orası biz şu anda Fenerbahçe'yi konuşuyoruz ya.
Tamam.
Fenerbahçe için şunu söylemek lazım.
Sen galibiyeti küçümsüyorsun ama. Fener'i konuşmuyorsun.
Hayır ben galibiyeti küçümsemiyorum.
Fenerbahçe'nin aldığı galibiyeti küçümsüyorsun sen.
Ben Mourinho'nun aklını küçümsüyorum kardeşim. Mourinho'nun aklını. Daha düne kadar Süper Lig'i eleştiren adam ne oldu da bir anda Süper Lig iyi yöne gitsin diyerek çark eden, geri vitese takan ben Mourinho'yu konuşmak istiyorum.
Doğru söylüyor.
Neden akışımızda Mourinho'nun bu söylemlerine yer vermedin abi?
Adam neyini konuşacağız anlamadım ki şu an. Adam Süper Lig iyi yöne gitsin diye uğraşıyorum diyor işte.
Ya Mourinho ya daha düne kadar Süper Lig'i İngiltere'de benim oğlumdan başka kimse izlemiyor diye yerlere çarpan değil miydi Mourinho abi?
Tamam. Bu açıklamalar birbiriyle zincirleme bağlantılı. Bunda tezat bir şey yok ki. Kimse izlemiyor diyor ve ben bu Süper Lig iyi yere gitsin diye uğraşıyorum diyor.
Ya neden
Ne? Ne var bunda onu anlamadım ben şu an.
kimse izlemiyor olabilir ya? Ya Süper Lig'i neden izlemesin? Neden Victor Osimhen'i kimse izlemesin abicim?
Bir şey diyeceğim. Sen şu anda Süper Lig'in tüm dünyada izlendiğini düşünüyor musun?
Ben çoğu ligden fazla izlendi.
Çoğu lig dediğimiz ben sana sayayım.
Birincisi Suudi Arabistan'dan daha çok izlendiğimiz kesin abi.
Tamam. Yok ben sana şunu sayayım.
Onu söyleyeyim sana.
Çoğu lig dediğimiz Arabistan, Yunanistan, Belçika, İsviçre, İsveç'i falan işte sayarsak onlardan daha iyi bir lig.
Evet. Belçika, evet. Evet, kesinlikle doğru. Ben Fransa'dan da daha çok izlendiği kanaatindeyim.
Bak bir dakika. Süper Lig'in ben sana onlardan zaten daha iyi bir lig olduğunu söylüyorum zaten ben sana.
Tamam.
Ama sen burada şu 10-15 sene önceyi hatırlayalım ya. Bu Süper Lig Portekiz'den daha iyi bir ligdi. Portekiz Ligi'nden.
Hollanda Ligi'nden daha iyi bir ligdi Süper Lig.
Tamam.
İşte yarıştığımız kategori neydi bizim klasmanımız Süper Lig'de? Süper Lig olarak. İşte İngiltere'yi yakalayamazdık belki ama Bundesliga'da bir Bayern Münih olmasaydı bence Süper Lig 10-15 sene önceki Süper Lig oraya da kafa tutardı. Şimdi bakıyorsun Hollanda seni geçmiş, Portekiz seni geçmiş. Ne izleyecek bu Süper Lig'in Londra'daki Mourinho'nun oğlu dışında bir vatandaş? Niye izlesin yani?
Yani sen şimdi Mourinho'ya haklılık payı mı veriyorsun bu açıklamalarla?
Ben Mourinho'nun üslubu yanlış.
Seni hedef göstermek istemiyorum ama bunu mu söylüyorsun?
Bak üslubu yanlış Mourinho'nun. Sen Trabzonspor açıklamalarını söylüyorsun da üslubu yanlış Mourinho'nun. Ben de katılıyorum. Yani şimdi milliyetçilik ulusal anlamda tabii ki yanlış açıklamaları ama adamın özüne indiğimiz zaman sportif gerçeklik yoktur bu ligde diyen Jorge Jesus'tan sonra en cesur açıklama da Mourinho'dan gelmiştir.
Tamam. Evet.
Ve doğrudur bu açıklamalar. Süper Lig'de bir tiyatro var. Ben sana söyleyeyim, sinemaya niye gitme oranı azaldı? Muhtemelen bundan her gün bir sinema. Her hafta yeni bir film giriyor ekrana, vizyona.
Evet.
Başrol değişmiyor. Bazı takımlar konumundan vazgeçmiyor, <laughs> feragat etmiyor ama izlettiriyor herhalde bu film.
Evet. Evet.
Sen şimdi bu açıklamaları yanlış mı buluyorsun? Süper Lig adil bir yer diyor musun? Oyun sahada kalıyor diyor musun?
Bak sen başka bir tarafa çekiyorsun şu anda.
Sen başka
Başka tarafa çekiyorsun ama ben şöyle gireyim.
bir tarafa çekiyorsun.
Mourinho şu anda canhıraş bir mücadele içerisinde.
Mourinho'nun açıklamaları doğru. Peş peşe doğru açıklamalar.
Neyin mücadelesini veriyor biliyor musun?
Hiçbir şey mücadelesinde değil Mourinho. Ben sana söyleyeyim.
İngiltere'ye gitmenin mücadelesini veriyor.
Hiçbir şey mücadelesinde değil.
Şu anda İspanya'da, İngiltere'de en çok konuşulan teknik direktörlerden birisi kendisi.
<clears throat> Ben şunu söyleyeyim.
O da farkında bunun.
Mourinho, bir dakika.
Fenerbahçe'de bir şey olamayacağının o da farkında hocam.
Mourinho global çapta bir teknik direktör olduğu için Mourinho.
Bunu söyle hocam buradan.
Şimdi diğer takımlara böyle bir teknik direktör gelmediği için bilmiyorlar çok.
Evet.
Global çapta bir hoca olduğu için global basında da haberlerin çıkması çok normal. Şimdi mesela Okan Buruk. Sayın Buruk kaç senedir Galatasaray'ı şampiyon yapıyor, doğru mu?
Doğru. Evet.
Süper Kupayı da aldı. Ama hocamız hakkında niye mesela global çapta bir haber çıkmıyor? Niye X bir takımı Avrupa'dan, 5 büyük ligden son sıralara oynayan takımları ele alalım ya. Çok illa yüksek sıralara almaya gerek yok ele. Niye Okan Hoca ile adı anılmıyor bunların? İşte Mourinho burada global çapta bir hoca olduğu için böyle haberlerin çıkması normal. Mourinho'nun bir yere gittiği yok.
Evet.
Bir yere gittiği yok. Sen sakin ol, otur.
Hayır.
Mourinho şimdi daha yeni başladı. Bak 4-0 yeni başladı. Daha dur, geliyor.
4-0. Evet. AZ Alkmaar karşısında oynanan oyun tabii yol kazası oluyor değil mi sana göre onlar?
Biraz daha zamana. Olabilir yol kazası Fenerbahçe. Fenerbahçe olabilir. Fenerbahçe'nin Avrupa'da elde ettiği başarılar ortada. Bugün Acun Ilıcalı, Sayın Ilıcalı'nın da dediği gibi Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyorsa Süper Lig şampiyonu bu sezon sonunda, bunda Fenerbahçe'nin payı çok büyük. Payı çok büyük.
Ama kendisi gidemedi Şampiyonlar Ligi'ne.
Çok büyük. Çünkü ligde oynanan bir yapı mevzusu bu konusu.
Değil mi? Tabii yapı. Ya bırakalım bu altyapı, üst yapıyı bir tarafa bırakalım.
Peki.
Bak alt yapılarla üst yapılarla taraftarın karnını doyuramazsın.
Öyle öyle yapı marketler, evet. Evet doğru.
Bak çok net söylüyorum sana.
Tabii. Ya ben ona lafım yok bak.
Jose Mourinho Fenerbahçe'de tekrar tekrar tekrarlıyorum.
Biz
Bunları da bu yayınımızı da tekrar tekrar da önüme koyacaksın ve ben de burada gayet rahat bir şekilde açıklamalarımı yapacağım.
Sen dikkat et de Van Bronckhorst önceden giderse önceki bölümü ben çıkarıp karşına koyarım seni.
Hayır. Bak yok yok yok. Hayır, karşıma koyarsın.
Sen geçen hafta yırtındın yani dedin.
Her türlü koyarsın.
<laughs> Önden gidecek dedin.
Bak o sıkıntı değil. Şu Mourinho'nun bu canhıraş mücadelesi takımla arasındaki uyumun olmadığını gösterir.
Evet.
Bu bir. İkincisi AZ Alkmaar karşısındaki kadro tercihleri ve bugün geldiğimiz Sivasspor'a karşı oynatmak istediği kadro tercihleri son derece farklılık göstermektedir. Bu bir deneme değildir. Bu elindeki futbolculardan faydalanmak için kendini ortaya koyan bir Mourinho vardır.
Faydalanacak işte, hocanın yapacağı iş bu değil mi zaten?
Evet, Mourinho artık son demlerini yaşamaktadır.
Son demlerin.
Bunu kabul edelim hocam.
Son demi 4-0'sa sen
Evet, son demi 4-0'dır. Evet, ben başka bir iddiada da bulunayım.
<laughs> bulun.
Ben Fenerbahçe'de tekrarlıyorum, Mourinho'nun sezonu tamamlayacağını beklemiyorum.
He. Tabii.
İngiltere'ye gidecektir ve emin ol bu söylediklerinin az önce senin işaret ettiğin gibi işte Süper Ligimizle ilgili söylediklerinin 10 katı 100 mislisini İngiltere'ye ayak bastığında daha ağırını söyleyecek.
Söylesin.
O zaman bakalım neler söylenecek.
Hak. Süper Lig'de sen oyunun sahada oynandığını düşünüyor musun ya? Alınan sonuçlar oyundaki sahaya göre, oynanan oyuna göre alınıyor mu?
Ya bak hocam bak.
Mourinho bir şey diyeyim mi bak.
Süper Lig'deki, evet söyle buyur.
Mourinho global çapta bir isim olduğu için bu söylenenler çok rahatsız ediyor.
Ya global çap, global çap diyorsun da son demlerini yaşayan Mourinho'dan bahsediyoruz hocam.
Belki seni, belki başkalarını. O yüzden rahatsız ediyor. Anadolu takımının hocaları her maçın sonunda bunları söylüyor ama Anadolu takımı hocası olduğu için çok bilinmediği için kulak arkası ediliyor.
Evet.
Ama Mourinho söyleyince insanlar bir diyor yani ne oluyor burada diyor.
Az önce bir şey söyledin, onu not ettim buraya, bunu söylemek istiyorum.
Onu söyle ne?
Global çapta hoca gelmedi dedim. Rakiplerine.
Geldi ama Mourinho kadar şu an yaşarken bir efsane gelmedi.
Bak onu düzeltme yapalım hocam. Fernando Santos gerçeğini unutmayalım. Portekiz'i şampiyon yapan.
Ya şey bak, Del Bosque'ler falan geldi bu ülkede.
Del Bosque'yi unutmayalım hocam.
Ben onu söylemiyorum.
Kime geldi hocam bunlar?
Ben onu söylemiyorum.
Bunlar kime geldi hocam?
Şunu söylüyorum. Yaşarken bir efsane. Bir efsanedir Mourinho.
Ya efsane eskide kaldı artık.
Hayır.
Efsane eskide kaldı.
Göreceksin.
AZ Alkmaar'dan 3 yiyen bir Jose Mourinho var hocam.
Göreceksin. Göreceksin efsanenin nerede kaldı.
Tamam görelim bakalım.
Tamam, Beşiktaş'a geçelim.
Hep beraber göreceğiz.
Beşiktaş Mourinho hakkında <laughs> şimdi aklıma başka bir şey geldi de neyse onu da söylemeyeyim de. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Başarılar diliyoruz Fenerbahçe camiasına. Tabii tüm diğer kulüplerimize de başarılar diliyorum. Şimdi Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta durum 0-0. Rams Başakşehir'de deplasmandaki ne kadar deplasman diyebilirsek Başakşehir'e de o da ayrı bir konu. Olmadı. 3-1 yenildiler geçen hafta Kasımpaşa'ya siyah beyaz ekip. Ondan önce Galatasaray, yanlış mı hatırlıyorum? Doğru değil mi? Galatasaray'da.
Galatasaray evet. Arada bir Malmö galibiyeti var Avrupa'da.
Orada da yenildi. Arada Malmö onda da nasıl?
Nasıl oldu da <laughs> diyorsun değil mi? Evet. Evet.
<laughs> Şimdi ne diyeceğiz? Yani ne diyeceksin hocam, buyur. Sen Beşiktaş'ın tüm takımları biz eşit mesafedeyiz ama tabii herkesin gönlünde bir takım yatar.
Ya
Beşiktaş'ın evladıdır. Buyurun.
Ya ben şöyle bakıyorum. Şimdi Beşiktaş'ta bazı şeyler yerinde değil.
Sayın Savcı, evet.
Doğru gitmiyor.
Ne mesela?
Bunların en basiti her Kasım ayı Beşiktaş'ta hüzün ayıdır. Yani hüzün ayı. Beşiktaş Kasım aylarında, evet Kasım'da Beşiktaş geçtiğimiz döneme de bak 10-11 puan geridedir.
Kasım'da aşk başkadır derler ama. <laughs>
Bugün geldiğimiz noktada da 10 artı bir de bayı var Galatasaray'ın, 13 desen o işe. Çünkü Galatasaray'ın bir şekilde galip geleceğini her defasında söylüyoruz ligde.
Evet.
Onu söyleyelim. Bir parantez açıp onu söyleyeyim. 3-2 maç, 3-3 bitecek maç, 3-2 bitmiştir.
Yapı mı var yani?
Orada yapı yok. Orada MHK'nın biliyorsun başkanı da değişiyor.
Ne ya? Tam o da bir yapı içerisinde değil mi sonuçta?
MHK'nın başkanı da değişiyor. Orada başka bir şey dönüyor.
Ne ya?
Hakemler konusunda bir şeyler dönüyor.
Ya bırakın ya.
Orası kesin.
Yapı var işte, ne ya?
Şimdi Beşiktaş'a tekrar dönelim abi.
Ha. Dönelim.
Beşiktaş'ta ciddi bir problem ne? Oyuncuların performans eksikliği, oyuncuların yetersizliği <clears throat> ve teknik adamımızın Giovanni'nin, bak sevgili Giovanni Van Bronckhorst'un ciddi anlamda bir akıl tutulması yaşadığını düşünüyorum. Eğer sen 60. dakikada bu takımın gol atacak adamı Semih Kılıçsoy'u çıkartıp takımı forvetsiz bir oyuna, Rafa Silva'yı öne atıp işte Rashica'yı oyuna sokup, ya bu Rashica iyiyse oynat kardeşim. Ya ben bu Joao Mario denilen oyuncuyu görmek istemiyorum Beşiktaş'ta ya. Bak emin ol benim gibi düşünen milyonlarca Beşiktaşlı var. Yani Alex Teixeira Beşiktaş'ta geldiğinde hatırla çok büyük yıldız denildi. Çin'den getirildi, milli takıma entegre edildi ve sahada yoktu. Aynı şekilde Joao Mario da. Joao Mario geldikten sonra Beşiktaş'ın oyunu yavaşladı. Ben buna şu örneği vermek isterim. Halı sahada seninle birlikte çoğu kez rakip olduk. Hatırla. Ve senin oynadığın takımda senin takımı nasıl yavaşlattığını burada çok kurumumuzda da çoğu arkadaş şahittir. Burada aynı Joao Mario örneğini sana benzetiyorum hocam.
Ya konu değişmesin bak şimdi.
Joao Mario'yu sana benzetiyorum.
Senin kurduğun o şikeli yapılı kadroyu da biz yendik.
Bak, evet, Joao Mario'lu oyunu sana benzetiyorum.
Senin şikeli kadronu yapı yaptın sen, onu da yendik biz halı sahada ha.
Yani halı sahalarda bazı oyuncular bazı takımları yavaşlatır ya.
Senin kadronu da biz devirdik. Şikeli kadronu. Ha.
İşte Joao Mario da Beşiktaş'ı yavaşlatıyor.
Sen şimdi hocanın tercihlerinden mi dem vuruyorsun ya?
Evet, hocanın tercihleri ve elde olan, elinde oyuncu yok.
Tamam, ne yapsın hoca? Elinde çok oyuncusu yok ki ama.
Ocak ayını bekleyeceğiz.
E tamam. Ne oldu?
Ocak
11 puan geriye düştün ya.
ayını bekleyecek Beşiktaş.
Ocağa kadar fark 20'ye çıkmasın ocağa kadar.
Ve Beşiktaşlılar bunu beklemek zorunda. Fark 20'ye de çıkar, bu kafayla 30'a da çıkar. Çıkar, çıkmasına ne yapılacak?
Nasıl yapacağız? Hani ne oldu yani, ben Sayın Başkan Hasan Arat geldi, her şey güllük gülistanlıktı, öyle açıklamalar sağdan Sayın Arat, soldan Sayın Yücel, ortadan Sayın Vardar.
Evet.
Herkes bir açıklama yaptı. Beşiktaş'ın şeyini değiştiriyoruz dedi. Doğru. Yaptığı transferlerle çok büyük kabuk değiştirdi Beşiktaş ama Bazı açıklamalarda realist olmak lazım. Bak her bölümde Beşiktaş'ı konuştuğumuz bu sezonki her bölümde ben bir şey söyledim, yine söylüyorum. Oyuncu havuzun yeterli değil.
Evet.
Beklerin yeterli değil. Kanatların 11 için ha, 11 için bu arada. Beklerin yeterli değil. Kanatların Beşiktaş'ın oyuncusu değil. Beklerin değil. Bench'in kanı alıyor. Sen önce 4 tane bir kanat al, bek al 2-2. Ondan sonra bench'ine de 4 tane bir sağlam adam çek. Hamle oyuncusu olarak. Mesela Masuaku bench'te olsa güzel bir yedek. Svensson da güzel bir yedek ama 11 oyuncusu değil. Onur Bulut'a kalıyorsun ondan sonra. Bunları yapman lazım. Şimdi Beşiktaş kulübü işte birkaç transfer yaptı. Sezon başında da Galatasaray'ı 5-0 güzel bir galibiyetle taçlandırdı bunu. Hemen havaya uçtuk. Uçuyoruz, kaçıyoruz. Gio, Gio, Gio diye. Ne oldu? Gio nerede? Al. 0-0. Başakşehir'de kim var ya Piatek dışında? Bitmiş bir Başakşehir ya. Bitik bir Başakşehir. Sen deplasmanda taraftar grubu olmayan bir Başakşehir ya.
Evet. Şimdi
Yorulma diye burada oynuyorsun maçı ya.
bitikten kastın az önceki Sivas'a vurgu yapıyorsun değil mi?
Bitmiş bu. Hayır, şunu söylemek istiyorum.
Bir tarafta UEFA Konferans Ligi'nde oynayan Başakşehir var.
Realist olacaksın. Realist olacaksın.
Bir tarafta da kendi liginde yağında kavrulan Sivasspor'umuz var.
Sivasspor Avrupa Ligi oynamış bir takım. Hayır, şunu söyleyeceksin. Sen realist olacaksın.
Bak.
Senin oyuncu havuzun geniş değil.
Evet.
Çıkacaksın, diyeceksin ki kardeşim. Gerçi Sayın Feyyaz Uçar da söylüyordu bunu geçen haftaki maç sonunda. Yani biz oyuncu almaya devam edeceğiz. Kadromuz yetersiz. Ocağa kadar da elimizden geleni yapacağız diyeceksin. Ben uçuyorum, ben kaçıyorum, yok ben onu yendim, bunu şişirdim, Lyon'u yendim falan. Ne oldu? Al 0-0. Bittik ya. Bitmiş Beşiktaş. Bak ocağa kadar fark 20'ye çıkmasın diye oturup dua etsin Beşiktaşlılar.
Evet.
Galatasaray çok iyi oynadığından değil. Galatasaray bir şekilde yoluna zaten ekmeğini bulmuş. Devam ediyor Galatasaray.
Tamam.
Sen bu Galatasaray'ı yakalayamazsın zaten bu şartlar altında. Şartlar eşit olsa da yakalayamazsın da çok. <laughs> Şartlar eşit değil. En azından sen Fener'e bir yanaş, ikinciliğe bir yanaş. <coughs> Orayı tut, gözüne kestir. Bu Beşiktaş bitmiş. Ben sana söyleyeyim. O kadar borç, o kadar transfer. 37 yaşında Immobile. Hani arkadan Semih'in gelmesi lazım. Mustafa Hekimoğlu'nun gelmesi lazım. Bu çocuklar oyunu şans bulamıyor. Sen Immobile'yle bu sezonu bitirsen gelecek sezon ne yapacaksın? Bir santrafor daha almak zorundasın. Emekli olacak bu adam sonuçta.
Şimdi Beşiktaş'taki en büyük problem bitmişlik değil bir defa.
Lütfen.
Onu söyleyeyim. Ya bu ya kadron bitik olabilir.
Kadron bitik ama. Kadrosu bitik Beşiktaş'ın.
Onun için de Ocak ayında ilk müdahaleler, neşter vurulacak bu takıma.
Hızlıca, hızlıca.
Hızlıca vurulacak. Sen emin ol.
Şimdiden ayarla, şimdiden ayarla.
Sen emin ol. Ama şöyle de bir gerçek de var. Bak bir dakika hocam.
Ama bana gelip de ben uçtum, kaçtım, şampiyon olacağım deme bana. Ya deme.
Beşiktaş'ın hedefi her zaman şampiyonluktur. Bu bir.
Ya hedefin orada dursun. Hedefin.
İkincisi de Galatasaray ve Fenerbahçe'nin sen bu ayarda gideceğinin garantisini verebiliyor musun?
Fenerbahçe sahada oyun oynansın.
Evet.
Ligi sürklese etmezse ben bu işi bırakırım. Bak net söylüyorum. Sahada oynansın ama oyun.
Hocam bak bu sözler kayıt altına alınır.
Sahada. Yapı olmayacak. Şartlar eşit olacak.
Sonradan
Fenerbahçe var ya, sahada oyun ligi sürklese eder.
Bir defa yapıyı bırakın abi.
Var, yapı var.
Hakikaten bu yapı işi artık kabak tadı verdi abi.
Var. Sen buna MHK dersin, ben buna yapı derim. Aynı şeyden bahsediyoruz.
Kabak tadı verdi bak.
Aynı şeyden bahsediyoruz.
Kabak tadı verdi bak.
Bak, aynı şeyden bahsediyoruz.
Hakem hatalarını olağanüstü bir şekilde böyle yapı var diye allandırıp bullandırıp başka bir boyuta taşımaya gerek yok.
Var. Yapı var.
Fenerbahçe'nin oyun aklına ihtiyacı var. O oyun aklı da Jose Mourinho değil hocam.
Fenerbahçe bu, ben şunu söyleyeyim.
O bir marka dediğim Mourinho değil Fenerbahçe'nin.
Mourinho da bir markadır, Jorge Jesus da bir markadır.
Evet.
Fenerbahçe bunlar yaşıyorken, efsaneyken de getirmiştir. İşleri bıraktığında getirmemiştir. Onu da söyleyeyim.
Evet, Roma'dan kovulduğu sonrası boşta kalan Mourinho'yu getirmiştir.
Fenerbahçe'nin ya bana kupalarını burada biz saydık kupalarını.
Değil mi? O kupalar eskide kalmıştı ama.
Kupalarını saydık biz burada. Ha, onu da söyleyeyim ben sana.
Evet.
Fenerbahçe'nin tek sıkıntısı şudur. Sayın Başkan belki Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak gibi bir düşüncesi yok Sayın Başkan'ın. Belki Fenerbahçe kulübünü işte farklı siyasi amaçlar için, hani burada çok açmıyorum ama kullanmak istiyor da olabilir Sayın Başkan. Birinci önceliği şampiyon yapmak olsaydı Türkiye'nin dinamiklerini zaten biliyoruz. Bunu başkan oldum. Başkandan sonra 7 sene yönettim. Stajyerliğin de bitti. Yani hiçbir şey bilmiyorsan o ilk 2-3 senedir öğrenmiş olman lazım. Belli bir lobi lazım. Yapı var diyorsun, yapıyı yöneteceksin. Sen kuracaksın.
Allah Allah.
MHK varsa MHK'yi sen düzelteceksin. Fenerbahçe'nin ihtiyacı Jose Mourinho değil. Fenerbahçe zaten Pereira ile de oluyordu şampiyon. Trabzon o sene kollamasalardı Fenerbahçe yürüyordu. Jorge Jesus'la oluyordu. Yine kolladılar bir takımları.
Evet.
Fenerbahçe'nin sorunu budur. Yönetimdir.
Yani hep karşı taraflar kullanıyor ve Fenerbahçe şampiyon olamıyor mu abi?
Yönetimdir. Fenerbahçe'nin sorunu yönetimdir. Hoca
Yani Trendyol Süper Lig'in en büyük problemi bu mudur? Yani Fenerbahçe'nin şampiyon olamaması mı?
Süper Lig'in demiyorum. Ben Fenerbahçe'nin sorunu diyorum.
Olunca rahatlayacak mıyız? Hepimiz rahatlayacak mıyız peki?
Hayır. Fenerbahçe bu sene şampiyon olsa önümüzdeki sezon sen yine yapı yapsan yine Fenerbahçe sorunu.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Böyle olmaz.
Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını senden daha çok istiyorum. Çünkü senin üzerindeki bu gerginliği bir kardeşin olarak, evet çok ciddi bir şekilde gerginlik var hocam.
Bende gerginlik yok. Ben sana olanı söylüyorum. Hiçbir gerginlik yok abicim.
Fenerbahçe'nin üzerindeki gerginlik sana da sirayet etmiş.
Bende gerginlik yok. Ben sadece olan bir tiyatroyu gün yüzüne çıkarıyorum.
Çünkü
Bu.
tamam da bunu altyapı üst yapı diye milletin aklına devamlı pompalamayın kardeşim.
Tamam, altyapı üst yapı olmasın. MHK olsun. Tamam. Ne aynı şey.
Taraftarı, kitleleri başka taraflara yönlendirmemek lazım.
Aynı şey. Fenerbahçe taraftar
Sen güçten bahsediyorsun. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un yeteri kadar gücü yok mu?
işte onu diyorum. Ben dedim ya bak. Belki Sayın Başkan'ın Fenerbahçe'nin öncelikli amacı şampiyon olması değil. Başka bir şeyler yani. Dedim ya siyasi olarak.
Ya tamam da daha ne zaman olacak şampiyon Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un önden?
Tamam, adamın amacı o değilse bir sorunu yok yani, ne zaman olacak diye bir derdi yok adamın.
Olur mu amacı o değil ya?
Ben onun şimdi çok farklı şeyler ama.
Olur mu amacı o değil ya?
Onlar farklı şeyler yok.
Hayır, olur mu ya? Defaatle bunu söylemiyor mu Ali Koç Başkan?
Bunlar farklı şeyler. Hocanın, Sayın Başkan'ın siyasi düşünceleri de olabilir.
Neden geldi Mourinho o zaman buraya?
Bilmiyorum.
Ya Mourinho neden geldi?
Jesus da geldi, bir şey olmuyor ki.
E tamam, Boğaz'da otelde kalması...
Hakem orada düdüğü çalmıyor, ondan sonra Fenerbahçe gol atamıyor veya Beşiktaş'ın puanı yeniyor, öyle olmaz.
Ya kardeşim Mourinho'nun emrine yat verilmiş, yat. Bunları niye konuşmuyoruz biz ya?
Vereceksin tabii, kime vereceksin?
Ya niye vereceksin ya?
Van Bronckhorst'a mı vereceksin yatı?
Ya gitsin bir yerde kalsın kardeşim.
Şuraya bak.
Niye?
Rangers'ta bir tane eskaza ne o? İskoçya kupasını almış herhalde.
Tamam.
Eskaza, onun dışında bir başarısı yok herifin zaten. Rangers'ta ne onu? Zaten İskoçya'nın en güçlü takımı Rangers. Rica ediyorum lütfen. Var mı ekleyeceğim bir şey? Yoksa kapat.
Yok, yoksa kapatalım, evet.
<laughs> Teşekkür ediyorum Emrah.
Kapatalım. Ben teşekkür ederim.
Ofsaytımsı'nın bu bölüm bitiyor. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.